Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Dostlar bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Hem bütün çözdüğümüz garip kuşların uçumunu izleyeceğiz beraber. Ee, hem de kümesin ön tel olan kısmını uzattık arkadaşlar. Bununla ilgili size e, bilgi vereceğim. Hem de göstereceğim nasıl bir şey yaptığımızı. Tabii bu tamamıyla geçici arkadaşlar. Eğer bu sene e, bu yaz burada kalıp kalmayacağımız kesinleşecek. Eğer Trabzon'da kalmaya devam edersem kümesi komple yenileyeceğim. Şimdi geçici çözümlerle e, işimizi halletmeye çalışıyoruz. Elimizdeki malzemelerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, önemli olan kuşların kalacağı yerinin rahat olmasıydı. E, biz de biraz uzatarak e, bu rahatlığı sağlamış olduk diye düşünüyorum. Şimdi gelin hep beraber e, kuşları izlemeye geçelim. Dostlar şu şekilde e, ön taraf biliyorsunuz teldi. Öne doğru biraz uzattım. Elimde tahtalar ve laminatlar vardı. Ee, dışını da naylonla döndüm arkadaşlar. Elimizde bulunan bütün tünekleri e, içeriye çaktım. Tabi biraz daha tünek ihtiyacımız var. E, şöyle oldu yani anlayacağınız, göstermek gerekirse. Bu genişlikte bir yer oldu. Baya baya iyi oldu genişliği. Genişlik açısından epey iyi oldu. Şimdi İçeri girdiğimizde de rahat bir şekilde dönebiliyoruz. Dediğim gibi laminat parçaları vardı arkadaşlar. Bu şekilde döndüm. Hava sirkülasyonunu kapatmak için de etrafını naylonla döndüm arkadaşlar. Ortalama burada altmış tane kuşumuz var zaten. kırk beş tane tüneğimiz var şu an. Bir on beş on altı tane daha tünek ekleyeceğiz. Bütün tünekleri ekledikten sonra durum bu şekilde. Çık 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 çık. Şimdi yeni gelen kuşlar arkadaşlar, şöyle bir şey var ya, alıyoruz. Şimdi uçan kuş diye aldığımız kuşlar arkadaşlar uçmuyor, bakın oraya attılar, gördünüz mü? Yani böyle olunca biraz tadımız da kaçıyor. Şimdi uçan diye almışız. Kuşlar gidiyor bak patır patır oraya alıyor. Onlar atanların hepsi bizim yeni yeni aldığımız kuşlar. Kıs. Bu yapışkan yeni yeni uçmaya başladı. Ya o da konuyor ama emin olun o diğerleri yüzünden konuyor hayvan.
Bu gri olan yapışkan var ya. Bunun da sökülmesi lazım yavaş yavaş. Bizim kuş attı gitti arkadaşlar. Bizim kuş yerinde durmuyor. Ama <clears throat> aldığımız kuşlar ortada. Ben anlamıyorum yani, uçmuyorsa uçmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Satarken o şekilde vermeyin abi. Yani yazıktır. Emeğimize yazık. Hayvan gidiyor orada pinekliyor resmen ya. Resmen gidiyor pinekliyor orada yani. Baksana. Tahta attık. Bir tarafını kaldırmıyor hayvan. Aynı şekilde diğerleri de aynı. Yani uçan içerisinde on altı tane kuş aldık. dört beş tanesi uçuyor arkadaşlar. Gerisi uçmuyor. Ha, bu da bizim Mülemaz çatıya konmuş. O da gitti oraya attı. Baksana iki, dört, altı tane kuş oldu orada ya. Poşete kalkmıyorlar. Yani emeklerimize yazık. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten uğraşıyoruz. İnsanlar da bu şekilde. Benim oradaki kuşla gerçekten hiçbir işim yok. Yani biz bu işi bilmeyen insan da değiliz. Çok ham kuş söktük ama bunlar başka arkadaşlar. Bir haftadır uğraşıyoruz. Bunların şeyi başka yani. Bak bizim kuş nasıl oynuyor yukarıda. Şimdi bunların hepsini paketleyip geri göndereceğim. Yapacak bir şey yok yani. Bizim kuş yukarıda hafif yağmur serpelemeye başladı. Onları oradan kaldırmam lazım dostlar benim. İki dakika direkt karşıya geçip onları oradan uçuracağım. Bizim diğer kuşları da etkiliyorlar. Vallahi arkadaşlar yani o kadar kafes kuşu aldım. O kadar kuş aldım. Biliyorsunuz geçmiş videolardan. Ya böylesini görmedim ben ya. Ya bu aldıklarım iyi de para, para da verdik yani. Vallahi beş kuruş etmezler yani. Kuşun bir görseli var, başka hiçbir şey yok. Bizim taklacılarımız bile yani yapışkanlar bile uçuyor ya. Kuşun içinde hayvanlar canavar gibi.
Şimdi bir tane iki tane olsa idare edilebilir. Ama hiçbiri bakın yani şurada bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kuş var. Diğerleri zaten uçtu hayvanlar, şimdi indiler. Alttan parlak olunca Hollanda, Macar falan indi, yoksa uçuyordu hepsi. Durum böyle arkadaşlar. Kümesi biraz uzatmış olduk. Hem genişledi. İyi oldu yani bu şekilde. Yo, bizim kuş hırslı epey. Daha uçar. Epey uçar bunlar. Ya şu şey bile uçmaya başladı ya. Şu gri taklacı var ya bir tane. Baksana. Gitti direkt oraya kondu ya. Poşet koymuşum, hayvan oraya atıyor. Ha, bizim şeyimizi de bozuyor. Bizim randımanımız, randımanı da bozuyor arkadaşlar bu şekilde olunca. Kuşu bozuyor yani. Keşfir uçuyordu mesela düzgün bir şekilde. Bak keşfir karşıya attı. Bir tane iki tane olsa eyvallah diyeceğiz.
Kuşun, bu kuş bayağı oturmuştu mesela. Onlarla beraber kuşun içindeydi. Uçuyordu, geldi attı tekrar buraya. Alttan parlak olunca. Ya ben ham kuşla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar daha. Yani ilk zamanlar uğraşıyorduk. Bir de bunlar pis kuş ya. Vallahi yani gözümden tamamen düşmüş hepsi. Bizim kuş bir insin bakalım. Yani içerisi bu şekilde şu an. Böyle geniş bir yer oldu. İşte bu tünek düzenlemelerini falan hepsini ayarlayacağız ama şu an değil. Onları da ayarlayacağız. Burada kalan kuşlar. Ya burada da uçacak kuşlar hep kanatsız arkadaşlar. Bak mavi güllü falan taş gibi kuş normalde uçacak kuş. Şu Melike uçmadı, aynı şekilde attım onu buraya. Ne bileyim. Sarı çakşırlı yok, bir tur bile atamadı o. Sıfır yani şu an. Bunlarda gidişatımız epey kötü. Bizim kuş. Vallahi döne döne gidiyor ya. Maşallah. Ya şu tip ya. Ufacık kuşsun sen ya, şu kırmızı sanfur. Vallahi ufacık kuşsun ya. Uçmuyor hayvan. Hadi şu iri kuşları anladım. Eyvallah. Bir de sağa sola çok atıyorlar. Ben öyle kuşa uyuz oluyorum. Yani kuş ham da olsa abi uçsun burası kocadan be. Uçup buraya gelmesi lazım. Çakşırlı ufacık kuşsun. Gövmelike. Ya bunları aldım hep böyle tevir hayvanlar diye. Gülleri mülleri vardı böyle ufak ufak. Ondan dolayı aldım. Ha şu göv alıcı uçar bu kuş. Sarı güllü bazen uçuyor bazen uçmuyor.
Vallahi ne bileyim. Böyle işte. Böyle uğraştıracaklar bizi. Ama çok uğraşmaya niyetim yok yani. Bu şekilde devam ederse direkt vermeyi düşünüyorum. Bizim böyle masa açılmıştı, geldi gene. Gelin gelin aslan parçaları. Kuş çökmeye başladı. Yani videoyu durdurduğum zamanlarla beraber kuşun lef atışına bak ya. Oo! Aşırı rüzgar var. Kış. Kuş inemedi ya. Öyle bir savruluyor ki kuş rüzgardan. Sarıgül anca ötmeyi biliyorsun ya. Çatır çatır ötüyor hayvan. Başka bir şey yok. Poşetler nasıl sallanıyor orada baksana. Hiç karışmayacağım. Kendileri kalkarlarsa kalksınlar. Havalar da epey kötü gidiyor arkadaşlar. Yağmur, çamur sürekli. Burayı yaparken de epey tedirgin oldum. Yani yağmurlarda su geçirir mi diye. Şöyle bir öne de bir çıkıntı yaptım mecburen. Çok şükür bir su mevzusu olmadı. Dışkılar kuru yani yerde. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu kümes düzeni yapacağız ama şu an değil. Gerçekten burada yağmur bitmiyor. Yani Trabzon'da daha önce gelen var mı, yaşayan var mı bilmiyorum ama buranın yağmuru çamuru bitmiyor arkadaşlar. O yüzden bize çok bir şey yaptırtmıyor yani açıkçası. Fırsat vermiyor. Yağmur yağdığı zaman da kalkıp kümesi sökemem yani. O yüzden mecburen sıcak havaları bekleyeceğiz.
Üstteki kuşlar da gelsin bari. Bak arkadaşlar şu an çakşırlı uçmaya başladı. Saçmalığa bakın bak. Şu an kuşun içinde. Çakşırlı da e, o kırmızı ufak tip de kuşun içinde şu an. Ya şimdi önümüzdeki hafta biraz güzel havalarda şöyle sağlam bir şekilde aç bırakıp bunları ufak ufak uçurmayı deneyeceğim. Çünkü tokken randıman alamadık. Sabah doyurdum, bıraktım. E damda da duramıyoruz. Bir yağmur başlıyor, bir duruyor, bir başlayıp bir duruyor. Sürekli bir şey halindeyiz. Şu an mesela iki tane kuş o çakşırlıyla şey kuşun içinde. Gel. Kuşun içinde uçuyor. Ya gider şimdi bir yere atıp konacak. Gel. Ha, tip geldi. Yüksekten çakıldı yere. Gel, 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 gel. Tam bizimkiler gelir, gelmeye yakın diğerleri uçtular. Gel, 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 gel. Ya bunların hakkından arkadaşlar atmaca gelir ya. Gel, gel. Vallahi bunların hakkından atmaca gelir. Heh. Gel, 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 gel. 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 Şimdi bunları ben iki parça aldım. on tanesini İskenderun'dan aldım arkadaşlar. Ee, oh. Vallahi bugün atmaca aç herhal. Buralarda enginden geziyor bayağı da. Bak mesela şu an hepsi uçuyor arkadaşlar. Hepsi bakın.
Gel. Kim bu? Bak o kırmızı sanfur. Geldi. Vallahi arkadaşlar milletin kuşuyla uğraşıyoruz ya. Para verip alıyoruz, şu uğraştığımız sıkıntıya bak. Kuş çözmekle uğraşıyoruz ya. Ben kuşu çözdüğüm zaman kuş basmayacak. Bak geçenki şeylerde gördünüz videolarda. Ee, o tipleri falan gördünüz arkadaşlar, ilk çözdüklerim. Nasıldı hayvanlar? Ya canavar gibiyle yani çözdüğün basmıyor yani. Gidiyor hayvan geziyor, yer arıyor. Ya bana şu saatten sonra o tarz kuş lazım. Ben böyle çözeceğim, sağa sola atacak falan. E kuşun randımanını bozuyor ondan sonra. Zaten aşağıda bir sürü yavrum olmuş. Şimdi onların videosu gelecek mesela. Bakın göz çakşırlı mı o? Kim o? Ha bak bir yere konmuştu kesin. Geldi tekrardan şimdi kuşun içine girdi. Şimdi yavrularımızı sökmeye çalışacağız. Dişilerimizi ayırmışız. dört beş tane uçan dişimiz var. Yavruları onlarla beraber uçuracağız. Yani uçmayan kuşu damızlığa ayırsak olmaz. Çünkü artık damızlığa ayırdığımız kuşlar da belli, randımana oturmuş kuşlar. Bozmak istemiyorum orayı da. Neyse yani şu önümüzdeki bir on beş yirmi güne tam dizayn olmuş olur yani. Uçmayanla çok uğraşmayacağım daha. Çıkartacağım direkt. Çünkü oturmuş bir, zaten altmış tane oturmuş bir kuşumuz var. Yeter onlar bize arkadaşlar, ne yapalım. Geri kalan yavrudan devam ederiz. Sadece şu içerideki sarı çakşırlıya bir tane erkek şey e, dişi kırmızı çakşırlı bulursam eşe atmak amaçlı. Çünkü altta iki takım posta var bizim. E, o postaları çıkartacağım. Bir takım platin var, bir takım opal var arkadaşlar. Altlarında yavrular var hep. Yani birer tur şeylerini aldıktan sonra bak gövalacı uçtu indi, gördünüz mü? İlk kalkışta bir sıkıntı yaratıyorlar. Ondan sonra uçmaya başlıyorlar. Ne bileyim, belki de bir süre zaman vermemiz gerekiyor. Hemen şikayet etmememiz gerekiyor. Veya kendi haline bırakacağız. Burada atmaca, karga, martı kovalayıp kovalayıp sökecek hepsini. Başka çare yok gibi.
Kuş bir anda açıldı, görüyor musunuz bu kuşu ya? Vallahi simsiyah bulutlara doğru uçuyorlar. Bak bak bak. Ay maşallah. Yön değiştiler tekrar. Normalde dağa doğru uçuyorlardı. Şimdi tekrar deniz tarafı uçmaya başlamışlar. Ay maşallah. En üstte bak tek uçan var ya, o çakşırlı arkadaşlar. Gök çakşırlı. Bak tek uçan. Ya Melike daha doğrusu. Çünkü fülyesi falan yok. Sokulu bir de kanadı. Gülü var sadece. Gel. Ben şu kuşta o kadar zorlanmadım ya. Şu kırmızı yapışkanımız var ya bizim. Bu griyi de sökeriz yakında. Bugün bir on beş yirmi tur attı ya. İyi bir performans sergiledi bugün. Çünkü bu renkte kuşu seviyorum arkadaşlar. Bunun bende eskiden tepesizi vardı. Güzel bir rengi var. Kuş gene vurdu gitti. Bu sefer gitti bu tarafa bak. Vallahi kazayla uçtular ya. Yanlışlıkla. Çakşırlı uçtu. Ya sarıgüllü mükemmel bir kuş. Payam dört payam kuş. Gülü falan papatya gibi. Ötken de bir hayvan. Karışma kuşu dediler. Herkes her şeyi diyor gerçi. Kuş çökmeye başladı yavaştan. Ya rüzgar bir anda çok çıkıyor. Hayvanın dengesini bozuyor. Tam inecekler, hayvanları savuruyor ya. Az önce gördüğünüz leftene hale geldiler. Vallahi duvara vuracaklardı az kalsın topluca.
Kıst. Şu kara gümüş. Helal olsun bu kara gümüşe vallahi. Ben bu kuştan böyle bir performans beklemiyordum. Vallahi. Ya böyle olunca canımı yiyin ya. Gerçi bizimkilerde sıkıntı yok da. Bak şu Ehlez maşallah arkadaşlar, o Ehlez'e bir maşallah gelsin. Bak şu kuş var ya. Helal olsun vallahi. Böyle olsun var ya, üç dört tane daha alırım bundan. Bu kuş da şu an en son inenlerden. Normalde bizim Mülümans en son inerdi. Şimdi bu başlamış. Hayvan sen kendi damına inmiyor ya. Bayağı bir sıkıntı çekiyor inerken. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bir tane de altta çakmaklı İstanbullumuz var yavrudan. İki tane burada uçanımız var. Bir tane alttan gelecek. Bizim kuşlar çılgın ya. İyi bari Sarıgüllü de kalktı. Bir iki tur atsın. Ha, bir tur attı. Durumumuz bu şekilde. İsterseniz dostlar şöyle kuşlarımızın bir son şeyini çekelim size, ne var ne yok. Gel, gel, gel. Gel. Balina kuş adamdır ya. Üç gün gezdi, pislenmiş, perişan olmuş. Bu hafta baksana ya. Adım atamıyoruz. Kim var? Sarıgüllü tip de içinde. Başka inlerden kalkan oldu mu? Ha, göv alaca. Aynalı gibi bir kuş. Dostlar videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Ee, gerçekten bir önceki videomuzda güzel bir destek aldık. Herkes yani yorumlara da belirtiyorlar. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Bu şekilde desteklerinizi esirgemezseniz inşallah ileride geliştirerek daha güzel yerlere geleceğiz. Güzel planlarımız var ileriki aşamalar için.
Herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Sadece tek bir ricam var. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Sizlerden çok rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız gerçekten memnun olurum. Kuşlar da pırttı bir an. Ee, izleyicilerimiz var. Güzel bir izleyici kitlemiz var ama e, istatistiklerden bakınca abone olmayan izleyicilerimiz daha çok. Onlar da bize katılırsa arkadaşlar çok iyi olur. Videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkürler dostlar.